Evet merhabalar. Bu videomuzda gerçekten çok önemli bir şey yapacağız. Fakat şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Öncelikle bazı dosyalarda küçük değişiklikler görebilirsiniz. Özellikle bu videoda ve bu videodan sonraki birkaç videoda. Hatta 35. videoya kadar böyle bir küçük farklılık yaşayabilirsiniz. Çünkü aslında şu anda ben 19. ve 20. videoyu daha önce yayınlamıştım. Bir yetkilendirme sistemini anlatmıştım. Fakat onun üzerine Discord yetkilendirme sistemini baştan aşağıya değiştirdi. Ve gerçekten orada yaptığımız her şey geçersiz oldu. Dolayısıyla yeni sistemi anlatmadan önce yapmam gereken bazı değişiklikler var. Aslında bunların sebebi de şu. Dediğim gibi Discord'da yeni sistemler geldi. İşte yeni yetkilendirme sistemi geldi. Yeni bir dil sistemi geldi. Tamamen bu sistem değişti. Fakat bu özellikler bu videonun çekildiği şu anda 8 Mayıs tarihinde çekiyorum bu videoyu. Henüz hala Discord.js'e eklenmedi. Gerçekten çok uzun zaman oldu fakat hala eklemediler. O yüzden Discord.js'e biraz daha bağımlılığımızı azaltmak adına bazı değişiklikler yapacağız. Bir de ek göstereceğim bir iki önemli bir şey daha olacak. Bundan sonra daha doğrusu 35. video itibariyle burada göreceğimiz, bu videoda göreceğimiz yapıyı kullanacağız. Fakat şu an buradan itibaren işte 35. videoya kadar muhtemelen böyle 21-22. videodan 35. videoya kadar bu değişiklikleri göremeyeceksiniz. Çünkü daha önce onları kaydetmiştim. Fakat çok da önemli değil. Çok bizim için hiçbir sorun yok. Çünkü zaten ne yapacağız? Aslında birinci yapacağımız şey slash commands builder'dan tamamen kurtulacağız. Artık bakın komutlarımızda şuradan slash commands builder kullanmayacağız. Zaten burası çok önemli değil çünkü işte 21-22. videodan 35. videoya kadar sadece sil komutunu göreceğiz. Sil komutunun nasıl yapılacağını göreceksiniz. Ve orada sadece slash commands builder kullanıyor olacağız. Fakat bunu zaten siz çok kolay bir şekilde kendiniz de bu videodan sonra yazabileceksiniz. O yüzden hiç sıkıntı olmayacak. Fakat ben bu videoda gerekli düzenlemeler yapacağım. Şimdi birinci anlatacağım dediğim gibi slash commands builder'dan kurtulmak olacak. İkincisi ise aslında guild komutlarından global komutlara geçiş yapacağız. Onu da sebebini anlatacağım size. Öncelikle bunu ping komutunu anlatacağım. Çünkü bunu yaptığımız zaman aslında artık Discord.js'in slash commands builder güncellemesine muhtaç kalmayacağız. Çünkü gerçekten yani güncellemiyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Çok uzun süredir bekliyoruz ama hiçbir güncelleme gelmedi. Asla yayınlanmadı. Aylar oldu gerçekten. O yüzden artık biz kendimiz obje olarak yazalım bunu. Kendimiz gönderelim istiyoruz. Bunu da Developers Portal'dan gerekli dokümanlara bakarak yapacağız zaten. Çok basit bir işlem. Yani hiç gözünüz korkmasın. Normalde biz nasıl yapıyorduk? İşte set name yapıyorduk, set description yapıyorduk. Aslında option belirtmediğimiz zaman işimiz çok kolay. Biz slash commands builder'dan tamamen kurtulacağız. Ve bunun yerine bakın bir obje alacağız. Ve objenin name'i ping. Description ise bu üstte gördüğümüz description olacak. Elbette biz buraya ne yapıyorduk? Zaten burada da bakın nasıl yapmıştık. Bu şekilde data.name yapmıştık. Data.description yapmıştık. Aynı şekilde olacak. Name'imiz data.name, description'ımız ise data.description olacak. Bu şekilde. Yani sadece name veya description belirttiğiniz zaman işiniz çok kolay. Fakat işin içerisine biraz daha parametre girdiği zaman tabii biraz daha değişiklik olacak. Onları göstereceğim şimdi. Mesela avatarla başlayalım. Hatta burada bilgi de varmış ama hiç burada bir sıkıntı yok zaten. Context menu. Bunu da tabii ki kendimiz çevireceğiz. Şimdi avatar komutunu hatta yardım komutunu hemen yapalım. Bundan kurtulalım. Bunun name'i data.name, description ise data.
Zaten biz buradaki data'yı üstte tanımlamıştık. Ve şu slash commands builder'dan kurtuluyorum. Avatar'a geldim. Yine builder'dan kurtuluyoruz. Şimdi bakın, şu altta kalsın şöyle. Export const slash data eşittir diyorum, obje alıyorum. Name'imiz ve description'ımız aynı. Burada zaten hiçbir değişiklik yok. Şimdi option'lar konusunda option belirtirken bazı değişiklikler elbette olacak. Şimdi options diyeceğiz biz buradan. Ve bizden Discord, bakın şurada Developers Portal'da Application Commands ki bunun linkini açıklama kısmına bırakırım. Burada biraz aşağı indiğiniz zaman burası bizim için önemli bakın. Application Command Option Type. Buranın linkini ben size bırakırım. Şimdi burada hangi tip option belirteceğimizi buradaki sayılara göre vereceğiz. Öncelikle option'ları bir liste içerisine vermemiz gerekiyor. Bir liste açacağım. Çünkü birden fazla option olabilir ya. Şu anda ben ne yapıyorum? Avatar komutumun option'larını bir liste içinde belirteceğim. Ve her birisi tabii ki bir obje olacak. Her bir option bir obje olacak. Öncelikle name dedik, objemin ismi. Hani burada biz set name yapıyorduk ya. Aynı hesap. Kullanıcı. Description diyerek hani burada set description yapıyorduk ya. Aynısı, lütfen kullanıcı girin yazmışız. Burada bir farklılık olacak. Elbette required true veya false diye belirtebiliriz. Zorunlu bir parametre ise true diyebiliriz. Normalde set required yapıyorduk. Onun yerine direkt olarak required true diyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Yalnızca bir tip belirtmemiz gerekiyor. Yani tamam kullanıcı ama hangi tip? Şimdi biz burada mesela add user option, add ne bileyim text option, channel option vesaire gibi işte onun tipini zaten orada biz belirtebiliyorduk. Fakat burada direkt olarak bir tip type diyeceğiz ve buraya örneğin biz ne istiyoruz? User option mi istiyoruz? O zaman buraya 6 yazacağız. Veya diyelim ki biz buraya bir string option mi istiyoruz? O zaman buraya 3 yazacağız. Aslında bu kadar. Buraya mesela biz ne yapıyoruz? Kullanıcı hangisiymiş? 6'ymış. Dolayısıyla ben buraya 6 yapacağım. Required true olmadığı için, yani kesin zorunlu bir parametre olmadığı için ben burada onu true olarak belirtmeme gerek yok. O yüzden bu şekilde bırakabilirim. Yani böyle bir mantığı var aslında. Çok basit bir mantık. Diyelim ki biz burada hatta şu bilgiyi de bir düzeltelim. Ondan sonra anlatayım ben size. Tekrar export const slash data eşittir obje diyorum. Name'im data.name. Şimdi bu bir context menu olduğu için elbette bunun bir description yok. Yalnızca tipi var. Orada zaten bakın şöyle üst kısımda application command types'ta bakın bir tipi chat input, yani bildiğimiz bizim slash komutlarıymış. İki user context menüymüş. 3 ise message context menüymüş. Zaten biz de bunu yaparken bunun tipini 2 olarak belirtmiştik. Yine 2 olarak belirteceğiz. Çünkü 2 neydi? User context menüydü. Aslında bu kadar burada yapacağımız şey. Şimdi ben mesela burada bir test komutu açacağım. Şimdi daha önce mesela ne yapmıştık? Şu export const data eşittir diyelim. Mesela name'imiz test olsun. Description'da test description olsun. Const slash data. Şimdi daha önce biz subcommand'leri görmüştük örneğin. Burada da aslında aynı mantık var. Çok basit bir örnek göstermek istiyorum. Subcommand'leri nasıl kullanabiliriz diye. Örneğin ben burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Slash test mesaj mesaj slash test kullanıcı kullanıcı gibi bir mesaj oluşturmak, yani bir slash komut yapısı oluşturmak istiyorum. Şimdi bunun için ben şöyle bir şey yapıyorum aslında. Elbette en başta komutumun ismi data.name ve description'ı elbette bir description olmak zorunda. Daha sonra option'larıma geldim. Bir liste içerisinde her birisi bir obje olacak. Name'im neydi? Öncelikle bakın bir subcommand mesaj.
Bunun bir description elbette olacak. Test mesajını belirler diyelim burada. Daha güzel olur. Type olarak burada ne vereceğiz? Şuraya hemen geliyoruz bu kısma. Bakın, bir subcommand vereceğim. 1. Buraya herhangi bir required belirtmiyorsunuz. Required kesinlikle subcommand ve subcommand grupları belirtilmiyor. Ve bunun da bir, hani bunun altında da optionlar olacak ya. Test mesajın altında bir sürü option olabilir. Bunun da optionlarını liste içerisine alıyoruz. Aynı mantık. Ve altında ne var mıydı? Mesaj belirtmek istiyorduk biz burada. Description, lütfen mesajı giriniz diyelim. Type diyelim. Ne alacağız biz burada? Bir string alacağız. O yüzden 3 yazıyorum buraya. Ve required true diyebilirim veya false diyebilirim. Fark etmez. Ve burada başka optionlar da varsa eğer bu subcommand'ın optionları, o zaman girebiliriz. Ama şu an olmadığı için bakın, şu üstteki benim komutumun optionları arasında ikinci parametre olarak ne demiştik? Kullanıcı mı demiştik? Evet, kullanıcı. Description test kullanıcısını belirler diyelim. Type'ım ne olacak type'ım? Geliyorum hemen user altı. Ve options diyorum. Name'im kullanıcı diyelim direkt yine. Description lütfen kullanıcıyı giriniz diyelim. Type'ım, type belirtmek zorundayım. User olacak. 6 diyelim. Ve required ise true ya da false olsun bu sefer. Önemli değil. Bu şekilde boş bir şekilde kalabilir. Tabi burada biz type direkt 6 verdik şuraya. Şu bir subcommand olacaktı. Yani bunun type 1 olması gerekiyordu. Bunun altındaki type 6 olacak. Ve bu şekilde zaten biz burada bakın şeyleri şuraya bir temizleyeyim öncelikle. Ready'nin içerisinde check commands fonksiyonu çağırıyorduk. Check commands ise direkt olarak eğer siz de şunlar yorum satırı değilse bunları yorum satırını alın. Direkt olarak register yapsın ki hani bir görelim. Burada otomatik olarak kaydedecek. Gelip test yazdığım zaman bakın test mesaj mesaj test kullanıcı kullanıcı ki bu isteğe bağlı parametre, bu ise zorunlu bir parametre. Tabi burada hata oluşturdu çünkü bununla bir execute fonksiyonu yazmadık. Ama zaten ben bu fonksiyonu sileceğim. Yalnızca örnek olması açısından gösterdim. Bu şekilde aslında slash commands builder'lara muhtaç kalmadan, onların sürekli güncellenmesini beklemeden biz kendimiz obje olarak gönderebiliyoruz. Kesinlikle çok daha mantıklı bir çözüm. Çünkü dediğim gibi hani bu şekilde çok uzun sürüyor güncellemelerin gelmesi. O yüzden bunu öğrenmeniz ve bu şekilde uygulamanız çok daha iyi olacaktır. Dediğim gibi birkaç videoda sonrasından itibaren slash commands builder'ları göreceksiniz bu kısımlarda. Fakat 35 ya da 36. video itibariyle bu şekilde hani normal bildiğimiz obje olarak kalmaya devam edecek. Ama lütfen siz obje olarak kullanın her zaman. Şimdi ikinci kısma gelmek istiyorum bir de. Buradan kurtulayım. Şimdi burada ise şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz şu ana kadar guild komutlarını kullandık. Ki aslında birkaç video sonrası itibariyle 36. veya 35. videoya kadar hala guild komutları kullanılıyor olacak. Fakat ben burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Global komutlarını kullanmak istiyorum. Neden? Çünkü yeni gelen özelliklerden sonra artık guild komutlarının pek de bir anlamı kalmadı. Tabii ki bazı kullanım alanları dışında.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü biz şu ana kadar guild komutlarını kullanmamızın iki temel sebebi vardı. Bunların birincisi, biz guild komutlarını kullanarak yetkilendirme sistemini kullanabiliyorduk. Normalde global komutları için bir yetkilendirme sistemi yoktu Discord'da. Fakat yeni gelen yetkilendirme sistemi sayesinde artık global komutları da bunu destekliyor ve çok daha iyi bir şekilde destekliyor. Çok daha iyi bir yetkilendirme sistemi geldi. O yüzden biz global komutlara geçiş yapabiliriz. İkinci kullanım alanımız ise dil sistemiydi. Çünkü eskiden Discord içerisinde dil sistemi yapmak gerçekten çok zordu. Fakat Discord buna kendi uygulama bazında bir güncelleme getirdi. O yüzden artık dil sistemi yapmak çok daha kolay. Yani global komutları kullanmamak için hiçbir sebebimiz yok artık. Gerçekten de bir sürü iş çünkü. İşte her sunucu özel, sunucuya girdiğinde kaydet. İşte bot başlatıldığı zaman kontrol et, ona göre kaydet gibi bir sürü işlem yapıyorduk. Fakat buna hiç gerek kalmadı dediğim gibi. Global komutları biz bir kere kaydedeceğiz. Daha sonra bunların kaydıyla hiç uğraşmayacağız. Sunucuya eklendiği anda bot otomatik olarak o komutlar kullanılabilir hale gelecek. Ve yetkilendirme sistemi, dil sistemi vesaire çalışacak. Şimdi bunun için aslında öncelikle tabii biz şu ana kadar bakın REST modülünü kullanmıştık. Discord.js'in REST modülünü. Fakat ben dediğim gibi hala Discord modüllerine olan bağlılığımızı azaltmak istiyorum. Bunun yerine Discord.js'in içerisindeki bir direkt olarak metodu kullanacağım. Yani REST'ten tamamen kurtulacağım. Register commands fonksiyonunu, dosyasını tamamen direkt olarak sileceğim. Çünkü bunun artık hiçbir işimiz olmayacak. Şimdi tabii ki global komutları kaydetmemiz de gerekecek. Ve daha önce bahsetmiştim, tekrar bahsedeyim. Global komutların kaydedilmesi 1 saate kadar bulabiliyor. Bazen bu 2 dakikada oluyor, bazen 1 saate kadar uzayabiliyor. O tamamen Discord ile alakalı bir durum. O yüzden biz geliştirme aşamasındayken guild komutlarını kullanacağız. Yani biz mesela bir sil komutunu deneyeceğiz. O komutu geliştiriyoruz o anda. Hemen test sunucumuza o komutu ekleriz ve onun üzerine test ederiz. Botumuz kullanılmaya başladığı zaman global komutlarla çıkmasını istiyoruz. Ve tabii ki onların kaydedilmesi gerekiyor. Sadece bir kez bile olsa kaydedilmesi gerekiyor. Aslında bu iki işlevi de yapabileceğimiz tek bir dosya açacağım ben. Bir test dosyası aslında. Hatta direkt utilities'in altına direkt bir test denilen bir klasör açıyorum. Ve bunun içerisinde register commands açacağım. Bu tamamen bağımsız, çok farklı bir register commands olacak. Export default diyeceğim. Client alacağım. Şimdi hatta burada isterseniz şöyle bir de type alalım. Belirtilmezse global olsun. Ve ben bu fonksiyona type kısmından global yollanmışsa o zaman bütün komutları global bir şekilde kaydetmesini isteyeceğim. Eğer global değil de işte guild gönderilmişse o zaman benim belirlediğim sunucuya o komutları kaydedecek. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle if type eşittir global ise. Tabii bu işlemi hiç yapmadan önce bizim bir şeylerimizi almamız gerekiyor. Şöyle gelelim burada. Komutlarımı bir almam gerekiyor. Bütün komutlarımı uygun formata getirmem gerekiyor. Tabii ki client.commands'ın altından bunu yapabilirim. Const commands eşittir client.commands.map diyeceğim. Şimdi her bir komutumun üzerine döndüreceğim. Ve burada her bir komutumu alıp Şöyle yapalım. Süslü paranteze gerek yok. Return etmek istemiyorum çünkü. Comment nokta slash datas'ını alacağım. Bu sayede hatta şöyle gelelim. Konsola comments yazdıralım. Daha önce zaten bunu yapmıştık aslında. Geliyorum. Botumu çalışmadan önce şu ready.js'in içerisinde hatta check comments'te de artık hiçbir işim yok. Bundan da tamamen kurtuluyorum ama dediğim gibi bir sonraki videolarda, ilerleyen videolarda bunu göreceksiniz. Bunun hala durduğunu göreceksiniz ama lütfen kafanız karışmasın. Bunu biz kesinlikle kaldırıyoruz. Hatta şu import'ta kaldıralım ve check comments fonksiyonu da sileceğim şurada. Dosyasını daha doğrusu direkt olarak. Ve geleceğim burada. Register comments diyeceğim. İçerisinde client'ımı yollayacağım sadece. Bakın, otomatik olarak import etti benim için. .js diyeceğim. Ve burada botumu çalıştıracağım. Şimdi bulunamadı diyor. Elbette burada biz guild create, hatırlarsanız eventimizin içerisinde de bu fonksiyonu çağırmıştık. Eski register comments fonksiyonumuzu. Burada sadece bu işlem yaptığımız için ben direkt olarak guild create.js dosyasını da sileceğim. Çünkü artık hiçbir anlamı yok o dosyanın. Çünkü zaten komutları biz kaydetmeyeceğiz sunucuya. Fakat dediğim gibi ilerleyen videolarda bunu hala durduğunu göreceksiniz. Ama 35-36. video itibariyle bunlar kalkmış olacaklar. Ve tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bütün dosyalarım burada bir liste içerisine geldi. Şimdi bunları global olarak belirtilmişse biz global olarak kaydedeceğiz. Eğer guild olarak belirtilmişse guild olarak kaydedeceğiz. Ve ben burada şöyle diyeceğim. Dokümantasyon açacağım. Client'ıma geleceğim. Buradan bakın application'a geleceğim. Client.application. Ve burada nokta comments denilen property göreceğim. Nokta comments. Ve burada bakın direkt olarak set diyeceğim. Burada edit de diyebilirim ama edit çok farklı bir şey. Edit ile siz zaten var olan bir komutu düzenliyorsunuz. Ben direkt olarak burada set diyeceğim ki bütün komutlar sıfırlansın ve benim verdiklerim kullanılsın şeklinde. Nokta set diyerek burada comments'ı verebilirim. Bunu hemen silelim. Ve bu şekilde noktadan diyelim hatta. Önemli değil burada. Console.log global komutlar kaydedildi. Zaten burada herhangi bir hata olmasın. Else diyeceğim. Hatta else if diyelim. Type'ım guild ise bu sefer öncelikle benim tabii guild'ımı almam gerekiyor. Client.guilds.cache.get diyeceğim ve ben burada test sunucumun ID'sini alacağım. Test sunucumun ID'sini kopyaladım. Ve buradan direkt olarak onun guild referansını aldım. Ve guild nokta yine dokümantasyona geldim. Guild'ımın altında bakın comments denilen bir property var. Bastım. Comments aynısını döndürüyor zaten bana. Guild aynı şekilde nokta set diyerek guild nokta comments nokta set diyerek ben buraya direkt olarak comments'ını verebilirim. Ve bu sefer de şöyle gelelim.
Guild komutları kaydedildi diyelim. Şimdi şu anda ben şöyle bir şey yapacağım. Geleceğim redo.js'e ve ben bunları şu anlık guild olarak kaydedeceğim. Şimdi kaydedildiğini nasıl anlayacağım? Şöyle anlayacağım. Botumu öncelikle atacağım sunucudan. Ve hemen Developers Portal'dan, Application'dan tekrar botumu davet edeceğim. Ve burada bana OAuth'a geldim. URL Generator dedim. Ve burada bot ve application commands'ı alacağım. Sunucuma kaydedeceğim. Hatta direkt Discord'a atayım bu linki. Böyle daha kolay oluyor. Ve YouTube 2 sunucuma ekledim. Şu an tabii geldi fakat slash'a bastığım zaman hiçbir komut görmüyorum çünkü hani biz zaten guild create event'ini tamamen silmiştik. Şu anda eklenmeyecek. Fakat ben çalıştırıyorum. Şöyle bir gidip slash'a bastığım zaman komutların geldiğini görüyorum. Eğer sizde komutlar gelmemişse lütfen böyle bir Discord'u kapatıp açın. Çünkü bazen hemen gelmeyebiliyor size arayüzünüze. Bunu deneyin. Zaten bir hata olursa komutlar içerisinde yanlış bir şey yapmışsanız otomatik olarak konsolda yazdırılacaktır. Direkt siz cache'le yakalamadığınız için. O yüzden o konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi sizde hemen gelmeyebilir. CTRL R yapın. CTRL R. Hemen Discord tekrar açılsın ve muhtemelen gelir o şekilde. Fakat bu şekilde sunucu komutlarını kaydettik. Geldik. Guild'i siliyorum. Hatta buraya direkt olarak global yazayım. Şimdi ben global olarak kaydetmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi bu biraz zaman alacak. Zaten söyledi bana global komutlar kaydedildi diye. Burada bütün komutlardan iki tane olduğunu göreceksiniz. Çünkü bunların bir tanesi guild, bir tanesi global komutlar. Şöyle gelelim. Botumuzu tekrar atalım. Ve bakın şu anda hatta botum kapalı olsun. Açık bile olmasın. Sunucuya ekliyorum botumu. Devam et diyorum. Ve bakın botum kapalı olmasına rağmen komutların yüklendiğini göreceksiniz. Çünkü bu komutlar global olarak kaydedildiler. Şu anda işte botum sunucudan atılmış, tekrar eklenmiş, fark etmez, hiçbir şekilde fark etmez. Otomatik olarak botumun kaydetmesinden bağımsız bir şekilde geliyor. Ve daha sonra siz bunu artık yorum satırına alırsınız. Bence bu şekilde yorum satırında kalsın. Çünkü yeni bir komut eklediğiniz zaman tekrar kaydetmeniz gerekecek. Bu arada bir parantez hatası var. Tekrar kaydetmeniz gerekecek. Bu gibi durumlarda bu fonksiyonu tekrar çağıracaksınız. O kadar aslında. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Yani buradan silebilirsiniz. Çok da fark etmez aslında. Bir de şunu göstermek istiyorum. Çok önemli çünkü burası. Şimdi bakın. Şunu göreceksiniz. Botunuz artık özelden de slash komutları kullanabiliyorsunuz. Çünkü guild komutlarında sunucuya özel komut kaydettiğiniz için özelden kullanamıyordunuz. Fakat bu şekilde DM'den kullanabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir sıkıntı çıkacak. Ben burada hata aldım bile. Bu arada burada bir sürü şey size çok farklı gözükebilir. Çünkü burada işte dil sistemi falan da var. Daha sonra göreceğiz bunları. O yüzden lütfen hiç kafanızı karıştırmayın. Ama hata aldık biz şu an burada. Mesela 29. satırda hata almışız. Interaction create dosyasında. Çünkü biz burada interaction member ID yapmışız. Fakat şu anda biz sunucuda olmadığımız için bizim bunu interaction.user.id olarak değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü interaction.member bize guild member döndürüyor. Ama biz şu anda bir sunucuda olmadığımız ve DM'de olduğumuz için guild member diye bir şey maalesef yok. O yüzden interaction.user.id dememiz gerekiyor. Bu guild member ve user arasındaki farkı birkaç video sonra tekrar işleyeceğiz. Detaylı işleyeceğiz. O zaman çok daha iyi anlarsınız ama interaction.member yalnızca sunucuda geçerli. Sunucu dışında geçerli değil. Interaction.user ise Discord'un her yerinde geçebilir. Bu şekilde aklınıza kazınsa yeterli. Tekrar deneyelim isterseniz.
Ping diyeceğim. Botum çalıştı. Ve bakıyorum tekrar bir hata alacak mıyım diye. Tabii ping komutum şu an hiçbir şey yapmadığı için hiçbir cevap almadım. Ama burada return interaction.reply content pong yazalım örneğin. Şu an sunucuyla alakalı hiçbir şey, işte interaction.member, interaction.guild. Bunların hepsi sunucuyla alakalı şeyler. Interaction.user'da mesela sıkıntı yok. Fakat sunucuyla alakalı bir durum varsa o zaman sıkıntı yaşarsınız burada. Hata verecektir elbette. Siz tabii bunların hepsini kontrol edin. Mesela bunun dışında avatar komutuna gelelim. Avatar komutunu çalıştırdığım zaman hata olacak elbette. Çünkü ne olmuş burada? 9. satırda bakın şurada target kısmında ben burada direkt olarak member almışım. Ama elbette şu anda member yok. Biz böyle bir durumda ne yapacağız? Aslında şöyle yapacağız. Const target diyeyim, tekrar yazacağım bunu. Şöyle diyebilirim. Interaction.guild varsa eğer bir sunucu içerisindeysek o zaman direkt olarak interaction.options.getMember diyerek ben burada ne vermiştim şunun ismine? Kullanıcı vermiştim. Kullanıcıyı alabilirim. Tabii veya interaction.member diyeceğim ki eğer hiçbir kullanıcı belirtilmemişse o kişinin kendisini versin. Ama şu iki nokta üst üste koyuyorum. Eğer bir guild belirtilmemişse o zaman interaction.options get user diyeceğim bu sefer. Çünkü eğer sunucuda değilsem ben member değil bu sefer user almak istiyorum. Interaction.user diyeceğim. Eğer bir kullanıcı belirtilmemişse, bu arada şu get member get user ne işe yarıyor bilmiyorsanız dokümantasyonda command interaction.options diyeceğim burada. Bakın buradan biz normalde işte hoist options'ın altından sıfırıncısı, birincisi vesaire diye alıyorduk ama direkt olarak biz burada get user veya işte get member vesaire gibi metotları kullandığımız zaman biz bunun içerisine hangi parametre istediğimizi, mesela kullanıcı parametresini istiyorsak onu veriyoruz. Ve bize direkt olarak bize member referansını döndürebiliyor. Ve bu şekilde verdiğim zaman şöyle baktığım zaman herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Tekrar çalışıyorum. Avatar dedim. Tabii undefined adlı kullanıcı dedi. Çünkü target.displayName dedi. Biz de burada eğer guild ise target display name, değilse target.username diyelim. Tabii guild değil, target.guild. Yani guild'ımız varsa veya interaction.guild diyebilirdik. Eğer herhangi bir guild varsa o zaman direkt olarak display name'i döndürürsün. Ama eğer burada ben guild'e erişemiyorsam, yani bu bir DM'deyse muhtemelen, o zaman username döndürsün. Avatar diyelim. Bakın burada geldi. Bu sefer sunucuda kullanıyorum. Bunu test etmeyi unutmayın. Ve bu şekilde sunucuda da görmeyi başardım. Bir bilgi komutu kaldı ama onda da çok da bir şey yok. Çünkü sadece bilgi komutunu sunucuda kullanabilirsiniz. Şöyle geliyorum mesela, bakın burada uygulamalar. Elbette biz bunu bir string olarak kaydetmişiz. Biz bunu data.name yapalım. Bizim bunu tekrar kaydetmemiz gerekiyor. Şöyle gelelim, tekrar kaydedelim komutları. Ve Discord'u tekrar başlattıktan sonra şöyle bilgi olarak düzeldiğini görüyorum.
Şöyle çalıştıralım. Bakın, bu şekilde geldi. Şöyle baktığımız zaman zaten biz bu komutu özelden sadece bot için kullanabiliyoruz. DM'de olduğumuz için sadece burada bulunan kullanıcılar. Yani sadece bota aslında kullanabiliriz biz bu komutu. Biz burada hata aldığımızı görüyoruz. Çünkü bu komut aslında işte kullanıcı adı, ID'si ve rolleri. Örneğin roller mesela sadece sunucuda bulunabilecek şeyler. Ve bu gibi durumlarda ben bu komutun yalnızca sunucuda kullanılmasını isteyebilirim. Tabii ki bu da bizim için çok önemli. Bazı komutlarımız yalnızca sunucuya özel olacak. Her komut öyle özelde kullanılamaz. Tabii ki bunun için de bir sistem var. Şöyle gösterelim. Developers Portal'a geliyorum tekrar. Uygulamalara geri döndüm. Dokümantasyon dedim. Ve Application Commands kısmında bakın biraz altta Application Command Structure bölümünde şurada DM Permission denilen bir boolean parametre var. Yani true veya false alıyor. Eğer siz buna true derseniz bu DM'de kullanılabilir hale geliyor. False derseniz DM'de kullanılamaz hale geliyor. Şimdi bunun için çok önemli bu uyarı yapacağım. Ama önce gelelim. Ben mesela bilgi komutunun DM'de kullanılamamasını istiyorum. Bunun için DM altta aynı şekilde yazacağım. DM permission iki nokta üst üste false diyeceğim. Fakat bunu bu şekilde çalıştırmadan önce çok önemli kontrol etmeniz gereken bir şey var. Bu ise şu. Öncelikle geliyorum dosyalara. Discord.js ve Package.json'ı açıyorum. Şimdi şu anda eğer sizin Discord.js versiyonunuz 13.7.0'ın altındaysa, bakın 13.7.0'ın altındaysa o zaman bu çalışmayacaktır. Elbette nasıl yapacağımızı göstereceğim fakat 13.7.0'ın altındaysa çalışmayacaktır. Eğer şu an sizin şurada gördüğünüz Discord.js sürümünüz 13.7.0'ın üstündeyse ya da belki altındadır ama 13.7.0 güncellemesi gelmiştir. Onun için npm uninstall discord.js deyip daha sonra tekrar install yapıp Discord.js'i bir silip tekrar yüklemeyi deneyin. Belki gelmiştir. Fakat baktınız yani gelmedi. 13.7.0 henüz çıkmamış hala. Peki bu durumda ne yapacağız? Çünkü bu şekilde yaparsanız çalışmayacak. Neden çalışmayacak? Aslında şu yüzden çalışmayacak. Siz buraya ne objesi verirseniz verin, her türlü Discord.js bunu otomatik olarak belli bir formata dönüştürüyor. Ve şu anda Discord.js 13.6.0 sürümü itibariyle 13.6.0 sürümü veya daha öncesinde DM permission denilen bir parametre yok. Çünkü bu 13.6.0 yayınlandığı zaman böyle bir parametre yoktu. Dolayısıyla burada otomatik olarak Discord.js bunu silecek sizin objenizin içerisinden. Şimdi bunu biz engellemek için bir düzenleme yapacağız. Dediğim gibi eğer 13.7.0'sanız bunu kesinlikle yapmayın. 13.6.0 veya daha eskisindeyseniz bu düzenleme yapın. Bunun için geliyorum. Buradan bakın Node Modules'e giriyorum ve Discord.js'i buluyorum. Bakın Discord.js klasörünün içine girdim. Source'a geliyorum. Buradan Managers'a geliyorum ve Application Command Manager.js dosyasını buluyorum. Bu şekilde bakın. Node Modules, Discord.js, Source'un altında, Managers'ın altında Application Command Manager.js. Ve burada bayağı bir aşağı geleceğim. Ve şurada gördüğünüz Transform Command denilen bir fonksiyon var. Ve biz bu fonksiyonda küçük bir değişiklik yapacağız. Bakın burada name var, description var, type var, options var. Bu normal slash komutlarında kullandığımız parametreler. Default permission var. Buna hiç girmiyorum çünkü yakında zaten bu kaldırılacak. Bunu hiç kullanamayacağız. Ve ben bunun altına şurada geldiğimiz DM permission İki nokta üst üste command.dm permission diyorum. Bu şekilde bu kadar, yapacağımız başka hiçbir işlem yok. Fakat lütfen unutmayın, diyelim ki siz geldiniz, Node modülünüz silindi, yani sildiniz, daha sonra bir sunucunuza yüklediniz bu dosyaları ve tekrar npm install yazdınız. Bu tamamen silinecektir buradan. O yüzden eğer node modül silinirse ve npm install ile tekrar yüklerseniz o zaman tekrar bu ifade eklemeniz gerekecektir. Fakat yapmanız gereken şey bu kadar. Hatta gelelim mesela avatar komutunu da diyelim ki dm permission false diyelim. Yani DM'de kullanılmasını istemiyorum ben bu komutumun. Geliyorum. Kaydedildiler. Discord'umu tekrar çalıştırıyorum. Şu an benim komutlarım anında güncellendi fakat sizinkiler güncellenmemiş olabilir. Şu geldiğim zaman bakın, slash'a bastığım zaman yalnızca ping, sil ve yardım görüyorum. Ama avatar komutunun var olmadığını görüyorum burada. Veya sağ tıkladığım zaman bakın hiçbir uygulamalar yok. Yani bilgi komutunu da kullanamıyorum. Ama sunucuya geldiğim zaman avatar komutu duruyor ve bilgi komutu duruyor. Bu şekilde biz bazı komutların DM'de çalışmamasını sağlayabiliriz. Evet, yapacağımız düzenlemeler bu kadardı. Birazcık uzun bir video oldu fakat çok önemli kavramlardı bunlar. Çünkü 35. 36. video itibariyle bu şekilde devam edeceğiz. Bu yapı üzerinden devam edeceğiz. Dediğim gibi yaklaşık böyle 20-21. videodan itibaren 36. videoya kadar siz burada builder'ları göreceksiniz şu alt kısımlarda. Fakat buna hiçbir şekilde takılmayın. Hatta sil komutunu öğreneceğimiz zaman da henüz öğrenmedik. Öğreneceğimiz zaman da burada siz command builder değil, bizim aynı öğrendiğimiz gibi bu yapıyı, obje yapısını kullanın. Ben bunu tabii ki şimdiden düzelteceğim. Hatta şöyle düzelteyim. Export const slash data objem name'im data.name, description'ım data.description, options'ım bu obje içerisinde name'i sayı, description, silinecek mesaj sayısını giriniz. Onun dışında required'ım true. Elbette bir tip belirteceğim. Burada ben mesela number girmem gerekiyor. Şöyle biraz aşağıda. Şurada bakın integer 4'müş. Ve minimum ve maksimum değerde belirtebiliyorum. Zaten birazcık yukarıda bakın şurada belirtebileceğiniz bütün parametreler var. Siz burada minimum value diyebilirsiniz. 1 ve maximum value ise 100 olacak şeklinde. Siz burada sil komutunu düzenleyebilirsiniz. Tabii ben şu an bunu göstermeyeceğim nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını. Daha sonra göreceğiz zaten. Hatta şu builder'lardan da kurtulalım. Bunlardan da kurtulalım. Daha da herhalde yok. Evet. Bu şekilde bu videomuzda Builder'dan tamamen kurtulduk ve nasıl objelerimizi kullanarak application command'ları kaydedebileceğimizi öğrendik. Bunun dışında global komutlarımızdan kurtulduk ve global komutlara geçiş yaptık. Aynı zamanda işte bu DM'de çalışma veya çalışmama gibi mevzuları görmüş olduk. Evet, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.